Eski CHP Kocaeli Milletvekili ve eski Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı, 83 yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eski CHP Kocaeli Milletvekili ve eski Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı, 83 yaşında hayatını kaybetti. Onur Kumbaracıbaşı'nın ölüm haberini CHP Grup Başkanvekili Engin Altay, sosyal medya hesabı üzerinden şöyle duyurdu: önceki dönemler milletvekilimiz, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı ve Devlet Bakanlığı görevlerinde bulunan kıymetli ağabeyimiz Onur Kumbaracıbaşı'nı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ailesine, partimize başsağlığı ve sabır diliyorum. Mekanı cennet olsun. Onur Kumbaracıbaşı kimdir? Onur Çetin Kumbaracıbaşı, 1939 yılında Ankara'da doğdu. Viyana Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesini bitiren Onur Kumbaracıbaşı, aynı üniversitede doktora derecesi de aldı. 18. ve 20. dönem Kocaeli, 19. dönem Hatay Milletvekilliği yapan Onur Kumbaracıbaşı, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı ile Devlet Bakanlığı görevlerinde bulundu. Kumbaracıbaşı, Maltepe Üniversitesi öğretim üyesi olarak İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Yönetim Kurulu üyeliği ve Fakülte Kurulu üyeliği görevlerini yürüttü. İstanbul Şişli Meslek Yüksekokulu Mütevelli Heyet üyesi olan Kumbaracıbaşı, 2014 yerel seçimlerinde CHP Beşiktaş Belediye Meclis üyesi seçildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.